Kurban e, malum e, Arapça bir kelime olarak sözlük anlamı yaklaşmak demektir. Tabi aslında Arapça fıkıh kitaplarımızda bunun karşılığında udhiye diye geçer. Udhiye de yani kesilen hayvan demektir. E, bir niyete bağlı olarak e, ve yine ilahi bir hüküm olarak o hükmü yerine getirmek amacıyla kesilen hayvana udhiye denir. Bunun e, genelde Türkçe'ye ve diğer diyelim ki Kürtçe dilimize kurban diye geçmiştir. Ama onun da aslı yine Arapçadır. Sözlük anlamı yaklaşmaktır. Kurbiyetten gelir, yani Allah'a yaklaşmak maksadıyla e, kesilen hayvan e, demektir. E, bunun tabi fıkıhta hükmü e, Şafii mezhebine göre müekket bir sünnettir. Yani çok sevabı çok olan bir sünnettir. E, fakat e, Hanefi mezhebine göre de vaciptir. Yani e, imkanı olan bir insanın onu mutlaka kesmesi e, gerekir. Vücub derecesindedir. E, bazı alimler e, bu sadece İmam Ebu Hanife'ye ait bir görüştür. E, onun İmam e, Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'e göre ise onlara göre de yine müekket sünnettir. Fakat İmam Ebu Hanife'ye göre ise vaciptir ve bu İmam Ebu Hanife'nin görüşü olarak Hanefi mezhebinde daha çok böyle yer edinmiş ve vücub olarak yayılmıştır. Yani fıkhi hüküm olarak bu şekilde. Ama İmam Ebu Hanife'nin dışındaki diğer bütün alimlerin bunun müekket sünnet olduğunu söylüyorlar. Kurbanı kesen e, tabii ki bütün bu ittifakla, bütün alimlerimizin e, ittifakıyla sabit olan şudur ki balik, e, akıllı, yani mükellef olan bir insan. Yani hem e, buluğ çağına, ergenlik çağına ermiş, aklı başında olan ve imkanı yerinde olan ve hatta kendi memleketinde olan, misafir olmayan, yani sefer halinde olmayan, kendi memleketinde bulunup da imkanı yerinde olur, yani maddi imkanı yerinde olan bir insanın bunu kesmesi gerekir. Zorunluluk da şudur, şudur zaten biraz önce hükmü de söylediğimizden açıkla, yani ortaya çıkar ki İmam Ebu Hanife'ye göre imkanı yerinde olan kesmek zorundadır. Onun için bir zorunluluk var. Fakat diğer mesela mezheplerde ise bu müekket bir sünnettir. Ama yine de yani müekket sünnet olmakla birlikte Peygamber Efendimiz bunu ciddi bir şekilde tavsiye etmiştir.
E, hatta mesela zaten Hanefilerin bunun vacip olduğunu söylemelerinin sebebi işte imkanı yerinde olup da kurban kesmeyen bizim musallamıza yaklaşmasın diye Peygamber Efendimizin öyle bir ifadesinden bu hükmü çıkarıyorlar. Ee, diğer alimler de başka hadis-i şerifleri e, delil getirerek bunun hayır vücub değil de sünnet olduğunu söylüyorlar. Ama işte bu e, böyle ciddi bazı tavsiyelerden dolayı imkanı yerinde olanın mutlaka e, kurbanı kesmesi e, tabii ki e, gerekir. E, ama yani zorunluluk işte o açıdan ortaya çıkar. Eğer e, vücuba inanıyorsa ve Hanefi mezhebine aitse onun için bir zorunluluktur. Ama diğer mezheplerde ise çok sevabı olan bir müekket sünnettir. E, bu şekilde onu kesmesi e, tabii ki o sevaba nail olmasına vesile olur. Kurbana elverişli hayvan iki kısımdır. Bu mesela büyükbaş hayvanlardan birisi mesela koyun ve keçi olarak bunlar bir kısım, bir de mesela e, sığır ve develerdir. Yani bunlara e, bunlar kurban yapılabilir. Onların dışında mesela küçük hayvanları böyle e, hindi veyahut da tavuk gibi şeyleri kesmek e, bunlar kurbanlık olarak yeterli değildir, yetersizdir. Ha bu söylediklerimiz de mesela koyundur, keçidir, sığırdır, develerdir. Bunların da kendi şartları var. Mesela koyun bir yılını doldurmuş olması lazım. Veyahut bir yılını doldurmamışsa da böyle e, cüssesi böyle tam e, büyük gelişmiş olup da e, dişlerini mesela ön dişlerini atması lazım. Eğer böyle de olursa, eğer altı aylığın üstündeyse o da kurban yapılabilir. Ama keçi kısmından verilirse onun en az iki yılını doldurup üçüncü yıla basması gerekir. Ee, sığırlardan da mesela inek, manda gibi hayvanlar da yapılabilir ve bunların da en az iki yılını doldurması ve üçüncü yıla basması lazım. Develer ki gerçi memleketimizde yok ama develer de eğer verilse onun da beş yılını doldurup altıncı senesine basması lazım. Ee, bunlara bedene diye tabir edilir. İşte bu şekilde bunların verilmesi lazım. Ha bunların da aynı şekilde bir de kusurlardan temiz olmaları lazım. Mesela çok zayıf, böyle çok zayıf olan bir hayvan kurban olarak kesilmez. E, hatta bundan dolayı mesela e, gebe olan bir hayvan e, verilmez. Çünkü o gebelik onu şey yapar. Hamilelik onu zayıf düşürür. E, mesela e, Şafii mezhebimizden birçok kişi bunu söyler. Yani diyor o zayıf, onu çok zayıf düşürdüğü için eğer biliniyorsa onun kurban edilmemesi gerekir. Yani kurbana tayin edilmemesi gerekir. Çok mesela eğer sakat ise, o sakatlığı belli ediyorsa veya kör ise o körlüğü de belli ediyorsa Ona da, o da kurbanlık olarak e, kesilemez. Aynı şekilde diyelim ki işaretler bazen konuluyor bizim memleketimizde hayvanların birbirinden belli olması için. E, genelde köylerde bu işler yapılır. Bazıları mesela kulaklarının bir kısmını keser. Birazcığını keser. Veyahut da bir şişle kulağını e, böyle deler. Yakarak yani deler. Yani işte bu gibi şeyler o da kurbanlık olmasına engel olur. Yani eğer etinden azıcık da eksiltmişse o işaretler e, o kurbanlık olarak olmaz. Ama eğer sadece kesmiş, diyelim ki makasla yarısına kadar kesmiş veyahut da bıçakla böyle ortasına şey yapıp kesmiş, e, et gitmemişse bir şey olmaz. O kurbanlık olarak olur. Eğer boynuzlu ise hayvan, mesela o boynuz kırılmış ise ve o kırılmayla etinden eksilme olmamışsa bir şey olmaz. Ama etinden de biraz eksilme yapılmışsa o da kurbanlık olarak olmaz. Kuyruğu kesilmişse olmaz. Fakat doğuştan mesela memesi yoksa bir şey olmaz. Doğuştan memesi olmayan bir hayvanın e, kurbanlık olarak kesilmesi e, caizdir. Yani e, eğer sonradan bir kusur olmuşsa o kusur tabii ki eğer belli ediyorsa ve hastalığı da mesela belli ediyorsa kurbanlık olarak kesilmez. Ama eğer o kusur etinden eksiltme yapmıyorsa bir şey olmaz, kurbanlık olarak kesilebilir. Paylar derken verdiğimiz kişiler, mesela verdiğimiz kişilere o gerçi e, o paylaşmayı yapan kişinin e, takdirine bırakılmış. Normalde e, sünnet olan sünnet olan bir insan eğer diyelim ki bir koyun kesmiş ise kurbanlık olarak üçte birini kendisine alması, üçte ikisini de dağıtması en e, uygun olanıdır. Sünnet olan budur. E, hatta daha iyisi o sadece ciğerinden birazcık alması ama diğer tamamının dağıtılması tavsiye edilir. Yani en iyisi budur. Sadece ciğerinden biraz böyle teberrüken biraz alırsa ama diğerini hepsini dağıtırsa o daha iyidir. Eğer bunu mesela nezretmişse, adamışsa, adak ise zaten hiç yiyemez. Ne kendisi ne de e, bakmasıyla mükümlü, yani yükümlü olduğu kişilere veremez. Yani onların hiçbirisi yiyemez. Hepsinin dağıtılması lazım. Mutlaka fakirlere bir miktarının verilmesi o vaciptir. Yani hem Hanefi mezhebinde hem Şafii mezhebinde mutlaka bir miktarının fakirlere, miskinlere verilmesi vaciptir. Fakat zenginlere de hediye e, edilebilir. Ama bir insan diyelim ki e, üçten ikisini de kendisine alsa alabilir. Fakat bu mekruhtur. E, daha çok çünkü bu genellikle fakirlere yönelik bir şeydir. Muhtaç olanlara yönelik bir şeydir. Onu çekse, o şekilde verse yani daha iyidir. Bir de mesela E, diyelim ki mesela büyük bir hayvan kesilmiş ise e, hani bir inek gibi veyahut deve gibi ve yedi kişi yani burada mesela ortak olmuşlarsa artık onlar da e, bilir kişi, bu işi bilen, anlayan bir kasap olabilir veyahut da bu işi tecrübesini yapan O kişi mesela onu yedi paya ayırır kendi aralarında, böyle mu'tedil bir şekilde adil olarak her birisine o öyle yedi paya ayırır ve artık her birisi kendi payını kendisi de dağıtabilir veyahut da e, fakirleri e, daha iyi tanıtan, bir, tanıyan birisine de o şekilde verip dağıtabilir. Zaten kurbanlıkta, kurban kesmede en hayırlı olan kişinin bizzat kendisinin kesmesidir. Ama bununla birlikte yani e, vekil de tutabilir. Yani vekalet dediğimiz gibi vekalet yoluyla da kurbanını verebilir. Özellikle güvenilir kişilere. Yani güvendiği bir kurum varsa, bir diyelim ki sivil toplum kurumlarından e, güvendiği bazı kimseler, bazı kurumlar varsa onlara verebilir vekaletle. Onları vekil tayin eder. Diyelim ki bir kurbanın değeri ne kadar ise o parayı kendisine verir ve sen benim vekilimsin. Benim adıma işte böyle bir kurban kesersiniz ve dağıtırsınız fakirlere diye. Bunu rahatlıkla yapabilir çünkü bu mali bir e, ibadettir. Mali ibadetlerde vekalet caizdir. Zekatta da olduğu gibi zekatını da yani yine vekaletle dağıtabildiği gibi kurbanını da vekaletle e, <clears throat> kestirebilir. Bu caizdir, yani verebilir. Hükmü cevazdır, ruhsattır. Yani desen ki mesela daha iyidir, biraz önce de söylediğimiz gibi aslında daha iyi olan insanın bizzat kendisinin kesmesidir. Fakat diyelim ki kendisi kesse dahi istediği şekilde daha çok muhtaç olanlara dağıtamıyorsa, veremiyorsa o zaman o vekalet ile vermesi daha iyi olacaktır. Bir de yurt dışı ve yurt içi zaten bunun farkı yok. Zekatta yine olduğu gibi normalde ilk etapta eğer o memlekette muhtaç olanlar çok ise oradan dağıtılması daha evladır. Fakat eğer yurt dışında daha çok muhtaç olanlar varsa, ki günümüzde böyledir. Elhamdülillah bizim ülkemiz yine çok iyidir. Fakat Müslümanların bulunduğu diğer <clears throat> dış ülkeler, Yemen gibi, Afganistan gibi, Afrika ülkelerinden bazıları gibi, bunlarda yani neredeyse açlıktan ölen insanlar biz her gün her gün hemen duyuyoruz. Ee, bu şekilde eğer oralara mesela e, ulaşabilen bazı sivil toplum kuruluşları varsa o şekilde onlara verip orada dağıtılması e, belki sevaben daha da e, çok olur. Çünkü o sevap ihtiyaca göredir. Ne kadar ihtiyaç varsa, ne kadar çok muhtaç olan bir insanın ihtiyacı giderilirse ona göre de inşallah sevap kazanılır. Dolayısıyla yani bunun tek bir şartı o kişinin güvenilir olmasıdır. Eğer kişi güvenilir ise, gerçekten hakkıyla vazifesini yapıyorsa ona rahatlıkla insan e, o bedeli verir ve o insan da e, gidip veyahut o kuruluş gidip orada o kurbanı kesip dağıtır. Özellikle kurbanı kesenler, mesela diyelim ki kasaplık görevini yapanlara biz şunu tavsiye ederiz ki mesela Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir tavsiyesi var diyor: öldürdüğünüz zaman öldürmeniz güzel olsun, kestiğiniz zaman kesiminiz iyi, güzel olsun. Yani böyle e, biraz kaba olmasın yani. Müslümana yakışır bir şekilde.
E, hayvanı incitmeden o şekilde kesmesi ve özellikle İslami usullere riayet etmesi e, ve mümkün ise mesela şeyin içinde de zaten söylediğimiz gibi kurbanı kesenler daha çok yani kendisi istifade etmekten ziyade e, muhtaç olanlara ulaştırması ve o şekilde yani e, onlara ulaştıran insanlara bunu vekaleten verip de o şekilde dağıtmasını daha iyi olacaktır. Çünkü gerçekten e, Müslüman kardeşlerimizden çok darda olanlar vardır. Ve Rabbimizden e, bunu özellikle de veren kişinin halisane, yani Allah rızası için bunu vermesini e, dilemesi ve o şekilde mesela vermesi, bu inşallah daha e, sevaplı olacaktır. Biz bunu tavsiye ediyoruz kardeşlerimize.